Şimdi bir başka konu bu askeri bir düzenleme, yani Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili de yeni bir düzenleme öneriyor. Altılı Masa vaat ediyor. E, kuvvet komutanlıklarını tekrar Genelkurmay Başkanlığı'na bağlayacağız. Şu anda kuvvet komutanları nereye bağlı?
Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı.
Genelkurmay Başkanı'na bağlı Ahmet Bey.
Jandarma İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
Hayır.
Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Deniz
Hayır, şu, şu anda her
Milli
Kuvvetleri
şeyi Milli Savunma
Savunma, Milli Savunma Bakanlığı.
Genelkurmay
Bakanı.
Milli Savunma Bakanlığı.
Başkanlığı'na bağlı.
Şu anda her şeyi Milli Savunma
Hayır.
Çatı Milli Savunma Bakanlığı.
Bakanlığı yönetiyor bu konuda.
Arkadaşlar, yasal kağıt üzerinde ne yazıyor onu soruyorum. Yani kağıt üzerinde kuvvet komutanlıkları Milli Savunma Bakanlığı'na mı bağlı?
Ya Milli Savunma Bakanlığı, e, tabii ki Genelkurmay Başkanlığı, Hava Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı. Yani burada
Ahmet Bey.
Bir dakika ya, yavaş gidelim, tamam, bir anlamak için soruyorum.
Kuvvet komutanlıkları Genelkurmay Başkanı'na bağlı. Eski düzenlemede Genelkurmay Başkanı doğrudan Başbakan'a bağlıydı. Yeni düzenlemede Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı.
O zaman bu ifadeyi, bu ifade yanlış.
Yanlış.
Yani şöyle dese Genelkurmay Başkanı Cumhurbaşkanı'na bağlanacak.
Yanlış. Ya da Başbakan hani parlamenter sistemde dese olur ama Milli Savunma Bakanı'na bağlı,
ya da şöyle deseler, eskiden olduğu gibi biz aha
Şimdi tam ifadeyi gönderdi Onur.
onu değiştireceğiz.
Milli Savunma Bakanlığı teşkilat yapısını gözden geçirecek. Kuvvet komutanlıklarını tekrar Genelkurmay Başkanlığı'na bağlayacağız. Ha, milli... Ya şuna bir bakar mısınız burada?
Çünkü Milli Savunma Bakanlığı çatı. Genelkurmay Başkanlığı da orada. Eski sistemde Genelkurmay Başkanlığı vardı, o Başbakanlığa bağlıydı. Milli Savunma Bakanlığı yoktu arada. Doğrudan bağlıydı.
Anladım.
Şimdi Milli Savunma Bakanlığı'nın bir e, örgütlenme yapısı çıktı yeni yasayla ya da yeni düzende.
Ama yine de kuvvet komutanlıkları eğer Genelkurmay Başkanlığı'na bağlıysa
Ahmet Bey, Kuvvet Komutanlıkları Genelkurmay Başkanı'na bağlı Ahmet Bey.
Yani bir de biraz e, bir şey var.
bir sorun var galiba,
Evet.
ve
evet.
Ahmet Bey, Genelkurmay Baş, e, Kuvvet Komutanları Genelkurmay Başkanı'na bağlı.
Türkiye'nin,
Türkiye NATO'ya hep gittiğinde Genelkurmay Başkanları tüm NATO ülkelerinde Genelkurmay Başkanları Milli Savunma Bakanı'ydı, na bağlıydı. Türkiye'de tam tersiydi. Yani Genelkurmay Başkanı protokolde daha önde yer alıyordu. Bu değiştirildi. Demokratik bir sisteme kavuşturuldu. Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanı'na bağlandı. Başbakan'a bağlıydı önceki sistemde.
Bu ne?
Ters olan buydu.
Yap. Bir dakika, bir şey söylemek istiyorum. Kuvvet komutanları Genelkurmay Başkanı'na bağlı.
Evet.
evet adı üzerine Genelkurmay Başkanı.
Tamam.
Tayin atam.
Zaten bağlı şu anda yasak.
Zaten öyle.
Tabii.
Genelkurmay Başkanı da Milli Savunma Bakanı'na
Evet.
Evet.
bağlı. Tam bunda ne var ya?
Milli Savunma Bakanı da Cumhurbaşkanı'na bağlı.
Bunu niye değiş Niye değiştirmek istiyorlar?
Ya buradaki hadise şu Ahmet Bey, aslında burada bir farkında olmadan bir e, iç sesin dışa vurması durumu söz konusu.
Eski sistemde
Diyorlar ki eskisi gibi olsun.
Eskisi gibi olsun.
Ya eskisi kötüydü ama. Tabii.
E abi şimdi şöyle bakın zaten ya Allah aşkına şu stüdyodaki kim?
Ya her şeyin Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı yürüdüğünü biliyorsunuz.
Bakın şu şu stüdyoda Bedri Bey Allah aşkına bana kim şunun aksini iddia edebilir?
Ya bu
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin iki bin on beş yılından beri gerek sınır içinde gerek sınır ötesinde başarısız olduğunu, ya, e, kalkıştığı herhangi bir harekatı başaramadığını kim söyleyebilir? Hiç kimse söyleyemez çünkü hepsinde başarılı oldu. Hal böyleyken biz niye şimdi Milli Savunma, Genelkurmay Teşkilatı, askeriye ile uğraşma ihtiyacı duyuyoruz?
Hayır Bedri Baykam. Bak bir, ya, Zafer. Bir dakika Bedri Baykam, şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi sen yeni bir hükümet kuracaksın. Seçim yapılacak. Yeni bir kabine atayacaksın. Senin bir Milli Savunma Bakanın olacak. Hulusi Akar olmayacak yani. Yeni bir bakan. Genelkurmay Başkanı senin atadığın bakana bağlı olsun ya. Kuvvet komutanları da zaten Genelkurmay Başkanı.
A K P'nin askerlerle olan ilişkisinin tamamı güvensizlik üzerine kuruludur.
Ya A K P'yi bırak diyorum. Sen yeni seçim yapıyorsun.
O yüzden bütün bu askeri liseler, harp akademileri
Ahmet Bey, Türkiye'de
Ya başka bir şey
kapatıldı,
Yani
söyle. Ben
kuleli kapatıldı.
siyasetin, siyasetin askerle bağını koparmaya çalışan bir sistem öneriyorlar.
hayır. Bu da Ahmet Bey dünyada dünyada tek bir örnekti.
İşin özünde bu var.
Genelkurmay Başkanı Başbakan'a bağlı, Milli Savunma Bakanı'na bağlı değil.
Valla ben hayatım boyunca Genelkurmay Başkanı'nın Milli Savunma Bakanı'na bağlı olması gerektiğini savunmuş bir adam, adamım.
Savunuyorum çünkü çünkü tüm demokratik ülkelerde böyledir. Tüm demokratik ülkelerde Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanı'na bağlıdır.
Siyasetin askerle bağını koparmak ne demek ya?
Yani siyasi mülahazaların, si- siyasi mülahazaların Türk Silahlı Kuvvetleri'nde etkili olmamasını e, anlatmaya
Bu militarist bir kafa yapısı. Bunlar bu militarist bir kafa yapısı.
Olsun, niye olmasın?
çalışıyorum.
Niye olmasın ya?
Asker siyasetçinin
Seçilmiş.
Hayır, asker askerdir, asker askerdir, siyasetçi siyasetçidir.
emrindedir. Ya, ama kararı, kararı siyasetçi verir, asker uygular.
İkisi birbirine karışınca sıkıntı oluyor.
Vallahi bir şey
Tamam, o başka bir şey,
Ya
söyleyeyim mi?
o karar merci.
işte asker
Ahmet Bey,
Atama arayan
O karar merci.
siyasete
e,
Ee, as,
Ahmet Bey, Ahmet
Ahmet Bey,
karar verir, şuraya
Bey.
yükselme,
A
harekat der, gider.
atama arayan her asker bu sefer siyasilerin, müsteşarların gözünün
hiç
bırakın
içine bakar duruma
hiç hiç
onu, bırakın o
düşüyor.
alakası
Yani burada
Bu
yok.
sıkıntı tam da
çarpıtmayı bırakın.
O, o
bu.
askerin kendi
eskiden de.
Bırakın.
O
içindeki
Şimdi bu asker, Ahmet
eskiden de.
hiyerarşiyi ve liyakatı zedeliyor.
Bey bu asker,
Bitirsin, bak bitirsin, bitti mi?
Askerin kendi içindeki hiyerarşiyi ve liyakatı zedeleyen bir şekilde asker milli koskoca kuvvet komutanları kimi zaman Milli Savunma Bakanlığı'nın içinde herhangi bir sivil müsteşarın sanki gözlerinin, bakışının e, kontrolü altında ondan icazet almaya çalışır hale düşebilir.
Selvi buyurun, şimdi cevap verin.
Ahmet Bey, şimdi burada Türk demokrasisinin standartlarını yükselten bir uygulamadır. Ve yıllarca biz bunun mücadelesini verdik. Militarist olanlar her zaman seçilmişlere bağlı olmaması için mücadele ettiler. Bakın Avrupa Birliği ülkelerinde tamamında Genelkurmay Başkanları Milli Savunma Bakanlığı'na bağlıydı. NATO toplantılarına gidince tek bir örnek, Türkiye'de Genelkurmay Başkanı protokolde Milli Savunma Bakanı'nın önündeydi. O yüzden NATO toplantılarına Genelkurmay Başkanı gittiğinde Milli Savunma Bakanı gitmezdi. Bakın Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olduktan sonra ne oldu? Fırat Kalkanı operasyonunu yaptılar.
Abi eski, eskiden, eskiden yok muydu bizim dış e, sınır ötesi harekatlarımız?
Barış Pınarı operasyonunu yaptılar. Zeytin Dalı operasyonunu yaptılar.
Başarısız mıydık?
Şu anda Kuzey Irak'ta yapılıyor.
Eskiden de yapılıyordu diyor.
Tabii yapılıyor.
Eskiden.
Yani bağlanınca bağlanınca eksik olan ne oldu?
E, başarısız mıydık?
Hiçbir şey olmadı.
Hayır, eksik olan bir şey olmadı.
Demokrasiysen, demokrasiysen, demokrasiysen milli...
Fazla olan bir şey oldu. Askerle siyasetçi biraz önce Bedri Baykam'ın ifade ettiği gibi o asker ve siyasetçiyi bir araya getiren bir sistem çıktı ortaya.
Ya niye Avrupa Birliği ülkelerinde milli ya onlar Genelkurmay ve Kuvvet Komutanlığı ortadan kalkmadı.
Bu doğru değil. Bu doğru değil.
Sadece niye İspanya'da, Fransa'da, Almanya'da oluyor da bende olmuyor? Ben militarist bir ülke miyim? Ben demokratik bir ülkeyim. Seçilmişe bağlı olacak. Burada hiçbir sıkıntı yoktur.
Abi biraz önce, biraz önce, biraz önce e, kayyum konusunda bu kadar demokrat değildiniz.
Yıllarca bunun kavgasını verdik.
Ne oldu şimdi birdenbire?
Hayır, kayyum konusunda bak Hakan Bayrakçı'nın izahına bir itirazım var mı? Kayyum
Ya
Bir bölümüne katılıyorum, bir bölümüne
konusunda da P
bir şey
katılmıyorum.
K K'ya belediyenin
soracağım.
Katılmıyorum ama şimdi yani orada demokrat, burada az demokrat, burada çok
imkanlarını kullandırıp da belediyenin aracıyla bomba
Bir şey
demokrat, burada hiç
taşıyorsa,
soracağım.
demokrat
Ya
belediyenin aracıyla terörist taşıyorsa devlet onu önlem alır.
şey olmaz. Hukukun üstünlüğü tektir. Hukuka
Yalnız ben bu konuda
Devlet o devlet.
inanıyorsak o hukuktur.
katılmıyorum Abdülkadir Bey. Özür dilerim, kısa bir şey söyleyeceğim. Bu üç maddede de ben taahhütlerin doğru olduğunu düşünüyorum. Niye?
Niye?
Bir darbe olayından ötürü alınan tedbirler biraz maksadını aştı.
Ama Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olması gerekmez mi? Tüm Avrupa Birliği ülkelerinde Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı değil mi Genelkurmay Başkanları?
O bir detay.
Ben şu
Bu askeri okullar
Detay değil.
iki maddenin ötesinde, Ahmet Bey,
konusu,
Detay değil.
iki maddenin ötesinde
Genelkurmay'ı
Bir dakika.
ya ben size bir şey soracağım.
GATA'ya takılmış vaziyetteyim.
Bir dakika.
GATA'ya. Burada esas problem bu.
Ben size ha iki maddeye katılmıyor musunuz?
Bakın, bu bir... Hayır hayır katılmıyorum değil. Şu, şu üçüncü maddeyi daha ciddi konuşursak eğer e, işin ne olduğu anlaşılır. Bakın, askeri yaralanmalar, askeri yaralanmalar,
Ahmet Bey.
Ha onları konuş.
mayın yaralanmaları.
Bir dakika bir okuyayım.
Dur bir dakika oraya gel.
Bir dakika.
İkinci, ikinci şık var Ahmet Bey de.
GATA, askeri liseler, harp akademileri, kurmay subay, subay ve astsubay yetiştiren tüm okullarla ilgili ile ilga edilen etkin sistemleri tekrar açacağız.
işte ben bunu dedim.
GATA ve diğer askeri hastaneleri yeniden açacağız. Bence bunlar gayet güzel öneriler.
Ya ben bir şey bir şey
Evet, bu subay subayların da çoğu bunu istiyor şu anda.
Bu
Ben de
söyleyebilir miyim?
kadar.
istiyorum ya. Ben de GATA açılsın bence.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim? Ahmet Bey, şimdi çok güzel arkadaşlar ifade ediyorlar. Diyorlar ki siyasetçiyle asker değil mi? Bir potada buluşmasın diyorsunuz değil mi? Yanlış mı anladım? Ne diyorsunuz?
Yok, doğru anladın, doğru. Ya bir potada buluşmasın derken
Ha doğru. Peki.
Ben
E,
yani
mahsurlarını
ha mahsurlarını.
siyasi siyasi iktidar bir
açıkladım size.
Şimdi ben somut olarak somut, somut olarak somut olarak bu iddianızı
karar verir, e, T S K gereğini yapar. Bu başka bir şey.
Orada tamam diyorsunuz.
Tabii tabii orada tamam.
bakın somut olarak bu iddianızı doğrulayacak ne var bilmiyorum ama ben belli bir yaşa gelmiş bu ülkede siyaseti hasbelkader takip eden bir ülke olarak Ya şu anda askerin siyasete müdahale ettiği ya da siyasetin askere müdahale ettiği bir durum ben şahsen göremiyorum. Ama biz bunu ne zaman gördük biliyor musunuz? yirmi sekiz Şubat sürecinde gördük. Seçilmiş hükümetin siyasete müdahale eden asker tarafından nasıl devrildiğini gördük. on iki Eylül bin dokuz yüz seksende gördük Kenan Evren Cumhurbaşkanı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta gördük Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı. yetmiş birde gördük Fahri Korutürk Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla siz bana bugün efendim siyaset askere müdahale ediyor da komuta kademesinde bir takım olağan dışı şeyler oluyor diyorsunuz ama bunu somutlaştıramıyorsunuz. Bana bir tane örnek verin ya. Bugün siyasetin askere müdahalesi sonucunda bir komuta tayin terfi meselesi oldu da biz mi görmedik, biz mi duymadık?
Ya Atatürk,
Bu ordu,
Biraz önce biraz önce
bir şey
bu
Hakan
söyleyebilir miyim?
ordu,
Bayrakçı çok
Arkadaşlar.
bakın, bakın bu ordu bu kadar güçlü olmasa inanın.
net bir şey söyledi. Burası Türkiye dedi. Burada tayinlerin, terfilerin eğer bir siyasi otorite varsa nasıl yapıldığını, terfi, tayin ve terfi derken sadece T S K'yı kastetmiyorum. Bütün tayin ve terfiler, devlet içindeki, bürokrasi içindeki hepsinden bahsediyorum. Siz T S K'yı da işte ne bileyim Maliye Bakanlığı'ndaki tayin ve terfi sistemine bağlarsanız ya da onun gibi değerlendirirseniz, vakıflar bilmem nesindeki sisteme değerlendirirseniz sıkıntı büyük olur.
Öyle öyle değerlendirildiğinin delili ne?
Peki arkadaşlar,
Ama
Büyük olur.
Öyle
İsmail Bey.
bir şey söyleyeceğim.
E,
değerlendirildiğinin delili
Bunun, bunun
ya e, Ahmet
ne?
Arkadaşlar bir
etmek lazım.
Bey,
şey söyleyebilir miyim? Ee, Cumhuriyet'in kurulmasından ta yirmi yedi Mayıs'a kadar Genelkurmay Başkanı biliyorsunuz Milli Savunma Bakanı'na bağlıydı.
Evet.
Yani Atatürk zamanından itibaren gene her Genelkurmay Başkanı milli, biraz o tepkisel bir şekilde yirmi yedi Mayıs'tan sonra onu değiştirdiler.
Darbe yapınca, gücü ele geçirince değiştirdiler.
evet. Ya Ahmet Bey çok e, Zafer Bey'i mutlu edecek bir haber var. Fikri Sağlar diyor ki Millet İttifakı'nın bugün açıklanan ortak politikalar mutabakat metni Türkiye'nin sorunlarına en doğru çözümleri öneriyor. Başarılı çalışma için Millet İttifakı'nın bütün bileşenlerine teşekkürler. Birlikte demokratik, özgür, eşit ve refah dolu Türkiye'yi kuracağız. Fikri Sağlar.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bu
Şu yüz hatlarının
Mutlu oldun mu?
vatandaşlarımız,
Evet.
fotoğrafını bir çeksin.
bizi izleyen izleyicilerimize söyleyelim.
Zafer şöyle bakıyor.
Fikri Sağlar da bu açıklamayı yaptıktan sonra hepimizin yaşam kalitesinde, refahında, sosyoekonomik durumunda anormal artışlar söz konusu olacak.
Evet. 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 Mutlu
Bedri,
İyi ki
olacağınızdan eminim.
ve Bedri bir şey soracağım.
yani kritik açıklama buydu.
Bir dakika, bir dakika. Sana, sana mı gönderiyor yoksa kamuya
Yani Fikri Sağlar'ın.
Hayır.
mı?
Twitter'dan okuyorum.
Ha.
Şimdi Ahmet Bey,
Açık. Herkese yayınlamış.
Şimdi Harp Okulu, Harp Okulu,
ben şu askeri
Ama muhtemelen
Harp Okulu
liselerle Haraka'yla ilgili bir şey söyleyeceğim.
tartışmayı duyup yayınlıyordur.
komutanının, Harp Okulu
Ya
Hayır, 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 hayır.
komutanının rütbesini
daha iyi ne var?
Daha önce.
Yayınlasa ne olacak ki? Duyup
söyleyebilir misin bana?
Evet.
yayınlasanız daha iyi bile.
Şimdi bakın, askeri liselerle ilgili
Ahmet Bey, Harp Okulu komutanının rütbesi nedir?
sekiz saat önce yazmış Ahmet
Bilmiyorum.
Peki.
Bey.
Beyler tamam peki.
çok güzel. Yani peki ben şimdi size şunu söyleyeceğim.
Bir şey, bir şey
Ya Harp Okulu komutanının
Ergenekon ve Balyoz,
soruyor.
rütbesini, Harp Okulu komutanının rütbesini söyler misiniz bana?
siz söyleyin nedir?
Bilmiyorum.
Niye bilmiyorsunuz?
Bilmiyorum.
E, bilmiyorsanız bana niye soruyorsunuz?
Söyleyin.
Bana niye sorduğunuzu anlayamadım.
Ben de bilmiyorum.
Asker kökenli mi?
Ya bilmekle ne, ne
Efendim?
Asker kökenli mi?
Harp Akademileri Komutanı mı?
yapacaksınız yani?
Efendim?
Harp Akademileri
Harbi, harbi,
İsmail Bey ne yapacaksınız?
Komutanı asker kökenli değil mi?
harbi, harbi. Bakın siyaset ve e,
Nereye geliyor?
Hayır.
askerin bu ilişkisini, e, ilişkisizliğini koymaya çalışıyorum ortaya.
Rüt, rütbesinin...
Bir, bir, bir üniversite.
Demek asker kökenli mi değil mi onu anlamaya çalışıyorum.
Ha o, peki.
Ya Harp Akademileri Komutanı, siz sanıyorum GATA rektörüyle e, Harp Akademileri Komutanı'nı herhalde karıştırdınız diye tahmin ediyorum.
Harbi, harbi okulu. Nihayetinde bir şey var yani askeri bir yapı.
GATA, GATA Hastane e,
Hayır
Ya beyler o
ve üniversite,
Gata, Gata'ya daha gelmedim.
konuda biraz darbeden ötürü
üniversite.
Ya orada
Gata çok önemli.
tedbirler
Gata
Şimdi bakın,
abartıldı.
dek, dekanı var orada, komutanı yok artık.
çok önemli.
Neyse artık onlar e, uzun uzun konuşu. Orada da bir reaksiyon var. on beş Temmuz reaksiyonu var o düzenlemelerde. Mesela şu GATA'da da var reaksiyon.
şimdi askeri liseler,
Evet evet ben katılıyorum. Yani on beş Temmuz olayından ötürü uygulamalarda abartılar oldu.
abartı şöyle.
Bunlar biraz daha gevşetilebilir.
Hakan Bey, şurada bakın askeri liseler.
Zafer Şahin, GATA ve diğer askeri hastaneler açılmasın mı?
Ya o, o konuda bir genel e, istek söz konusuysa herhalde değerlendirilir. Ama bana kimse askeri liseler, harp akademileri, özellikle askeri liselerin FETÖ'nün nasıl bir adeta kuluçka yuvası haline geldiğini unutturamaz.
Tamam işte sokma
Peki artık bitmedi
Yani burada
onu,
mi?
burada vatansever subayların nasıl tasfiye edildiğini,
sokmayacaksın bir daha.
Peki Zafer Şahin
nasıl
Doğru.
bitmedi mi?
cezaevine atıldığını
Evet, evet,
Bit,
oradan e,
evet.
bitmedi mi?
bitti. Bitti tabii ki.
Tamam, aç şimdi yeniden.
O zaman
Ya
Evet, evet.
normale dönelim.
şimdi şöyle, şimdi bakın bizim uzmanlık alanımız olan bir konu değil.
Temizle diyorum yani. Tedbir al.
Bu, bunların tekrar açılıp açılmaması. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri buna gerek duyarsa zaten bunu açacaktır.
Bir kısa aradan sonra bunu tartışmaya devam edelim.
Ama şimdi kimse şunu unutmasın. Burada FETÖ'nün nasıl yuvalandığını da kimse unutmasın.
Onu, onu biliyoruz. Ben o zaman
E zaten o yüzden o tedbirler
Ya neden neden
kapatılmasını savunuyordum.
alındı işte.
kapatıldığını da unutmayalım.
Hayır, ben kapatılmasını savunuyordum.
FETÖ'yü oralara kim soktu?
Kim soktu? Ben de bunun cevabını
Kısa bir aradan sonra.
Kim soktu
vereyim mi?
Kısa.
Ben cevabını...
FETÖ'yü oralara?
Bu akşam çok sert tartışmalar geçtiği için en son kimde kalmıştık, ne oluyordu, her şeyi unuttum. Sen mi konuşuyordun Bilge Kral?
Ya, ama ben Ahmet Bey bir şey bir şey hatırlatmam lazım.
Ben ben bir Milli Savunma Bakanlığı konusunda
İsmail Bey çok özür dilerim. Bakın sizi de yanıltıyorlar. Ya GATA kapanmış değil. Şimdi bakın kuvvet komutanlıkları diyor Genelkurmay Başkanı'na bağlanacak.
ya GATA'yı ayrıca konuşacağız. GATA önemli.
GATA kapanmadı ki.
GATA kapanmadı. Koca bina orada duruyor. O başka bir şey.
Ya ismi değişti.
İçi boşaltıldı.
Sivil rektör var.
Onu konuşacağız.
Niye içi boşaltılsın?
Zafer biraz sonra
Vatandaşa
Ya
Hayır
konuşacağız bakın.
açıldı.
şu...
Şu
sadece sivil vatandaşlar da yararlanıyor, içi boşalmadı. Tam tersine, tam tersine
eskiden de sivil vatandaşlar geliyordu. Yapma gözünü seveyim. Şu Milli Savunma
İçindeki
güçlendirildi GATA.
Bakanlığı
içindeki
Yeni
şema. Bir
FETÖ'cülerden
binalar yapıldı.
saniye.
arındırıldı.
Bir
Beyler ya ne olur
Doğru.
saniye. Bir saniye.
sakin olun ya. Bir sakin olalım.
Milli Savunma Bakanlığı. Milli Savunma Bakanlığı. Teşkilat. Milliyet'in haberini okuyorum. Biraz önce şemayı da gösterdim zaten. Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları Milli Savunma Bakanı'na bağlı olacak.
Beyefendi, Genelkurmay Başkanı Milli Savunma Bakanı'na bağlıdır.
Hayır.
Kuvvetler Genelkurmay'a bağlıdır.
Hepsi dördü birden Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı.
Birliktedir.
Bu da emir komuta zincirinde.
Milli Savunma Bakanı'na bağlı olmasından siz niye rahatsız
Ya,
Hayır.
oluyorsunuz?
ya Allah ben rahatsız
Ama siz demin böyle
Hangi demokratik
olmuyorum. Bana ne?
olmadığını,
ülkede, hangi
Ben rahatsız olmuyorum. Türk
Abdülkadir Bey
demokratik
Silahlı
böyle
ülkede,
Kuvvetleri
olmadığını
hangi
Beyler ya
söylüyordunuz.
demokratik ülkede Milli Savunma Bakanı'na bağlı değil?
ne olursunuz ya böyle.
Hangi demokratik ülkede Milli Savunma
Öyle o... Ya
ya Milli Savunma
Bakanı'na bağlı değil?
Abdülkadir Bey öyle değil
Bakanlığı'nda
Niye
dediniz demin.
Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olmasında bir
rahatsız oluyorsun? Evet.
Halbuki öyleymiş.
sıkıntı yok.
Dört kuvvet komutanının doğrudan Milli Savunma Bakanı'na bağlı olmasında sıkıntı var. Genelkurmay Başkanı bağlı olabilir ama dört, dört kuvvet komutanlığı Genelkurmay'a, Genelkurmay Milli Savunma Bakanlığı'na.
Emir komuta bozuluyor. Emir komuta. Neyse.
Çatı böyle kurulur.
Evet.
Örgütlenme şeması böyledir.
Evet öyle kurulur.
Böyle değil ama.
Ya İçişleri jandar,
Orada ifade edilen de özet laf olmuş ama
Şimdi bakın.
jandarma
Bir dakika, bir,
özet
İçişlerine bağlı bu arada.
bir, beyler bir dakika, ben bu konuda bir şey yapayım.
bu burada yazıyor.
Selvi, şu konuyu, yani kuvvet komutanları Genelkurmay Başkanı'na mı bağlı yoksa doğrudan Milli Savunma Bakanlığı'na mı bağlı bilgisini bir teyit edebilir miyiz?
Ahmet Bey şöyle. Şöyle
Yani İsmail Bey'in dediği gibi mi, sizin dediğiniz gibi mi, onu anlamaya çalışıyorum.
tayin ve atamalar konusunda Milli Savunmaya bağlıdır. Operasyonlar ve işleyişleri Genelkurmay Başkanlığı ile
Biz de, biz
Kayıtlarda,
birlikte yaparlar.
de tayin ve, tayin ve atamalardan söz ettim ben de biraz önce zaten.
Bir operasyon yapılacağı zaman yani milli, yurt savunması ile ilgili olarak Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma ile çalışırlar.
Yani
kayıtta nasıl geçiyor?
Hayır.
Yani ona bir onu bir teyit edelim.
Bakmak lazım.
Şu okullarla ilgili ben bir resmi bilgiye ulaştım.
Peki,
Okuyayım isterseniz kaf, kafa karışıklığı olmasın. Şu anda bütün askeri okullar açık. Onu söyleyelim.
askeri lise açık mı?
Sadece tek çatı altında toplandılar.
Kuleli Askeri Lisesi ne oldu?
Bakın e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yakın dönemde bir televizyon kanalında yaptığı açıklama var. Onu da okuyayım. Aslında oraya sonra gelecektim. Bakın diyor ki askeri hastanelerle ilgili. Bu konuda taleplerimiz, isteklerimiz ve ihtiyaçlarımız var. Hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem de çözüm oluşturulması için Sağlık Bakanımızın olumlu yaklaşımları var. İnşallah onları önümüzdeki günlerde yoluna koyacağız. Bu hastanelerle ilgili mesele, e, mesele bu.
Askeri hastaneler. Hayır, şu bir dakika, bu şu demek mi?
Şimdi
Ya bir dakika, anlayarak gidelim. Yani zaten Akar'ın perspektifi de bu as...
askeri hastanelerin açılması yönünde.
Ha, bu demek.
Evet ama GATA sivilleşti Ahmet Bey. GATA şu an sivil bir hastane.
Tam GATA olması önemli değil.
Gülhane e, Hastanesi olarak.
Benim için önemli olan, İsmail Bey de onu söylüyor. Diyor ki yani kardeşim, şimdi mayına çarpmış bir maalesef askerimiz var. Şimdi ona, o travmaya bakan hekimlik anlayışıyla normal sivil hekimlik anlayışı arasında büyük fark var.
Evet. Tabii ki fark var. Orada son derece haklı.
Uzmanlık gerektiriyor.
Haklı.
Yani Akar'ın perspektifi o uzmanlığa kavuşacak bir hastane açılacak mı diyor.
Bu. Elbette ki. Aynen öyle. Ben diyor bu konuyu diyor hem Cumhurbaşkanı düzeyinde hem Sağlık Bakanı'yla görüştüm.
Onu soruyoruz.
Olumlu bir yaklaşım var diyor. Şimdi Ahmet Bey tabii bir büyük darbe girişimini atlattığımızı, Türk ordusunu uzun yıllar içinde zehirli bir sarmaşık gibi saran bir terör örgütünün ordudan tasfiye edildiğini de unutmamak lazım.
Şüphesiz.
Bunların yuvalandığı yerlerde maalesef askeri liseler ve askeri hastaneler olmuş.
Ya ben on beş Temmuz,
Dolayısıyla
Keşke bizi dinleseydiniz yirmi yıl boyunca, otuz yıl boyunca.
bak bir şey söyleyeyim mi? on beş Temmuz'dan hemen sonra, ya şunu ne olursunuz FETÖ'yü, şu FETÖ'yü girme, ne olur
Onlar o darbe yapanlar hep seksen dört girişliydi. Yapmayın Allah aşkına.
tamam, tamam.
girme, Allah aşkına girmeyin. Şu FETÖ'nün, ya şu FETÖ'nün kaynağına girmeyelim.
Ama seksen dört girişlilerdi o zaman darbe dönemiydi. Yapmayın Allah aşkına.
on beş Temmuz olduktan sonra ben de Bunların temizlenmesi için o liselerin mutlak surette kapatılması gerektiğini, yeniden ele alınması gerektiğini, radikal önlemler alınması gerektiğini savunuyorum.
Evet.
Herkes savunuyor. Bütün vatandaş böyle baktı ya. Bunlardan nasıl kurtulacağız başka türlü? Ama aradan geçen süre içerisinde yeniden onlara dönüş olamaz mı?
Evet.
Altılı Masa'nın vaadi bu anlamda e, anlamlı olabilir mi?
Bakan Akar'ın açıklaması e, bu yönde askeri hastanenin açılması anlamında bir olumlu bir dönüş olabileceğini gösteriyor.
Onu konuşuyoruz. Çünkü FETÖ GATA'ya yapı girmiş, orada
Ya
Askeri liseler, askeri liseler.
yapılanmış. Askeri liselere girmiş, yapılanmış. Başka türlü atamıyorsun. Hangisi FETÖ'cü, hangisi değil bilmiyorsun. Kökten kapat gitsin e, mantığı işledi ve doğru bir mantıktı o. Onu anlıyoruz.
ya FETÖ'nün FETÖ'cü olmayan hiçbir çocuğu askeri liselerde barındırmadığını bizzat Ergenekon balyoz mağduru komutanlar söylüyor.
Aradan süre geçtikten sonra, aradan bu kadar zaman geçtikten sonra bunlar yeniden devreye alınabilir mi?
Kendi dönemlerinde söylüyor.
Altılı Masa'nın vaadi bu anlamda doğru bir vaat mi?
Ya
Hastane, hastane işi,
Doğru bir vaattir.
Onu soruyorum.
hastane işi doğru.
Yani şu üç madde birden, üç
Bakın
evet.
madde birden doğru bir vaattir.
şu şeyi söyleyeyim. Bakın Kuleli Askeri Lisesi'nde yabancı diller eğitimi başlamış durumda şu anda. Onu da tabii tabii yabancı diller eğitimi başlamış durumda.
Açıldı yani.
Bu yıl.
Bakın şimdi Harp Okulu komutanını sormuştu. Ben de general demiştim. Sordum, tüm generalmiş.
Tüm general.
Tüm generalmiş. Dekanı profesör.
Tamam.
Harp okullarının tamamının komutanları asker, akademik diplomaları verenler, dekanlık ve müdürlükler profesör. Yani siz harp okulunda kurmaylık eğitimi alıyorsanız elbette ki komutanınız asker, ama mühendislik eğitimi alıyorsanız ya da başka bir branşın eğitimini alıyorsanız oradaki yetkili dekan akademisyen titri olan biri. Bu da son derece sağlıklı bir yapı. on beş Temmuz'dan önce durum neymiş? Bakın, istihbarat ve askeri harekat dersleri kaldırılmış bu okullarda on beş Temmuz'dan önce. Bakın, askeri okullarda istihbarat dersini kaldırmışlar, askeri harekat dersini kaldırmışlar. Bu dersler bugün tekrar konulmuş Ahmet Bey. Askeri eğitim saatleri arttırılmış. E, kurmaylık eğitim veren harp enstitülerinin diyor komutanları yine general. Eskiden harp okullarının dekanlarını kurmay albay olarak atamışlar. Çoğunun yüksek lisansı bile yokmuş. Endüstri mühendisliği, elektronik mühendisliği. Buralarda yüksek lisansı olmadığı halde bu insanlar diploma veriyormuş. Böyle uzayıp gidiyor.
Peki.
Yani şimdi Kuleli Askeri Lisesi'nde de bakın, e, Milli Savunma Bakanlığı Üniversitesi'ne bağlı olarak Kuleli Askeri Lisesi'nde de yabancı diller eğitim başlamış durumda.
Teşekkürler. Peki yeterli. Peki. Peki yeterli.